Merhaba, ben Doktor Önder Akkaya. Doruk Nilüfer Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere tiroid hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Tiroid bezi boynumuzun ön kısmında hormon salgılayan küçük bir organdır. Tiroid bezinin halk arasında boyutunun büyümesine guatr hastalığı denilmektedir. Tiroid bezinin çeşitli hastalıkları vardır. Özellikle boyutundaki artışla ilgili veya tiroid bezinin içerisindeki nodül büyümesiyle alakalı olarak nodüler hastalıklar. Ayrıca tiroid bezinin fonksiyonlarıyla ilişkili olarak da zehirli çalışan guatr, hipertiroidi veya yavaş çalışan guatr, halk arasında tembel guatr olarak bilinen hipotiroididen bahsedebiliriz. Bunların çeşitli bulgularını hastalarımız sıklıkla hissetmeye başladıktan sonra yapılan tiroid testlerindeki bozukluk nedeniyle tarafımıza başvururlar. Tiroid hastalıklarında hastalığın sebebine göre tedavisi planlanmaktadır. Özellikle nodüllü hastalıklarda nodülün bir fonksiyon içerip içermediği bizim için önemlidir. Yine tiroiddeki nodüller hastalıklarda bu oluşan nodüllerin çevre dokulara bir bası yapıyor mu? Buna bakılması özellikle tedavi planı açısından önemlidir. Hipertiroid dediğimiz halk arasında zehirli guatr olarak bilinen hastalıkta özellikle çarpıntı, aşırı terleme, kilo kaybı gibi bulgular ortaya çıkmaktadır. Hipotiroidi dediğimiz tiroid bezinin yavaş çalıştığı hastalıklarda ise tiroid bezi fonksiyonlarının yavaşlamasıyla ilişkili olarak özellikle cilt kuruması, kilo alma, tekrarlayan düşükler, vücutta ödem gelişimi gibi bir takım değişiklikleri hastalarımız hissedebilirler. Tiroid hastalıklarında hastalığın tipine göre ilaçla tedavi, radyoaktif iyot uygulanması veya cerrahi seçenekleri vardır. Bu tip vakaların bu hastalıklarda tanıdan tedaviye gitme yolu en doğru seçimdir. Sağlıklı günler dilerim.